Organik Köy Yaşamı'ndan iyi günler. Bugünkü videomuzda da sırık domateslerini, domateslerimizi nasıl değneğe alırız, ne zaman alırız bunları anlatacağım. Şimdi domateslerimiz bakın şöyle bu kadar çıkmışlar. Topraktan dediğim domates fidelerimiz artık büyümüşler. Bir süre sonra çiçek açacaklar. Bunun DNA alma vakti gelmiş. Bak çiçek bile açmışlar. Yani biraz daha büyüdükleri zaman yerlere düşerler. Toprağa değdiği zaman yaprakları mantar yapar, hastalık yapar. O yüzden zamanı gelmişken erkenden alalım. Şimdi değneklerimiz bakın şöyle bambulardır. 2 metre 10 santimdir boyları. Bak kamışla karıştırma, kargıyla karıştırma. Bunlar gerçek bambudur. Ve çok sağlamdırlar. Geçen yıl kullanmıştım bunları. Bakın geçen yıl kullandık. Hiçbir yerlerinde hiçbir hasar yok. En az yaklaşık bir 10 sene bana bunlar değneklik yaparlar. Şimdi şu domatesi değneklemeye çok dikkat edelim. Bakın şuradan iyice saplıyoruz. Şimdi geçen yıl aynı fasulyede olduğu gibi böyle çadır yaptık. Hem buradan büyüdü diyelim domates, hem buradan büyüdü. Birbirlerine girdiler ve içeride kalan kısımlar güneş alamadı. Güneş alamadı, yapraklar birbirine girdi, mantar yapabildi. O sebepten şimdi hepsini böyle tek tek DNA'ya alacağız ve birbirlerine tutturup sağlamlaştıracağız. Bunları iyice takalım. Hemen domates fidesinin yanına.
Bakın şimdi bunları diyelim ki böyle toprağa sapladık. Şuradan bir şey yapalım. Şöyle bir yaklaşık bir 50-60 santim yukarıdan bazen oluyor. Bir destek çubuğu yapacağız. O da yine bambudur. Yaklaşık bir 50-60 santimetre yüksekten olsun. Domatesler büyüdüğü zaman buralardan da destek alacak. Dallarını falan bunlara çökecek dalları. Yani domates fidelerimiz biraz büyüdüğü zaman değneği alalım. Bir de tekrar yukarıdan böyle. Bakın şu ciltler da çok önemlidir. Şöyle tepeye yakın yerlerden. Böyle olunca her domates bir değneğe sarılacak. Bakın. Her domates tek değneğe sarılacak. Her taraftan güneş alacak. Ve birbiri içine girmeyecek. Nedir? Hastalık, mantar yapmayacaklar. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz.
Her domatese bir tane değnek takalım. Arkadaşlar bunlar hani <coughs> bambudur. Hani bir saplanmazsa yerini değiştirelim. Şu biraz zor. <laughs> Çok sağlam, dayanıklıdırlar. Şimdi <clears throat> bu değnekleri şöyle bir içeriden bir dışarıdan yapalım. Daha iyi olur.
Evet, hocam, oraya doğru, oraya doğru ver, orayı kaplıyorsun. Ha, bu burası gerisi böyle olur yani.
Tamam. Bakın bir içeriden bir dışarıdan. Bugün <clears throat> Mokoko abimiz de burada bize yardım ediyor. Bahçe işlerini, değnekleme, bu tür işleri gayet güzel yapıyor. Yine bir içeriden bir dışarıdan. Heh. Bakın domatesler büyüdüğü zaman bunlar destek oluyor. Buraya yapraklarını <clears throat> koyacaklar, dallarını. Biraz daha büyüdüğü zaman da bir kısım dallarını bunlara koyacaklar. Ve her bir domates için bir değnek dikiyor. Nasıl oldu mu Mokoko abi?
Evet, çok güzel. Çok güzel. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimizi sırıklıyoruz şu an. Bu videomuzda fasulyelerimizi de aynı şekilde gördüğünüz, geçen videomuzda bir video çekmiştik. Ben daha doğrusu konuşmadım ama bu domateslerde konuşayım bari. Domateslerin verimli, toprağa değmemesi, çürümemesi. İşte bu değnekleme işi bu işe yarıyor. Arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi güneş batımında işimize gücümüze bakıyoruz. Dostlar, hepinize teşekkür ederim.
Bakın şurada bir ağaç dalı var. Buradan da bunu sabitleyelim. Bu ağaç dalı da çok iyi destek olur. Ve şu olmaz. Bir tane bambu getirek mokoko. Şu üstten. Şöyle çok da güzel görsel oluyor. Ve her bir değnekten bir domates büyüyecek. Bir içeriden bir dışarıdan. O şeyden, onu dışa al, dışa.
Bence işte tamam hocam, sen dıştan aldın, ben içeriden aldım işte.
Şurada bak, ikisi de şey oldu. Bunlar çok önemlidir. Şu bütün bu şeye destek olacak. O başta da yine bir bu şekil bir sabitleme yapacağız. Şuradan bir cırt daha alalım da. Böyle. Şimdi burada da bir ağaç dalı var. Buna da sabitleyelim. Nedir? Biri yetişmediği için iki tane, bak bir halka yaptım böyle cırtın birini. Bu cırtlar biliyorsunuz kilitlidir, açılmazlar. Bu şekil. Vişneye de sabitledik. Gayet sağlam oluyor. İşte arkadaşlar, domateslerimizi de bu şekil bambu ağacıyla değnekliyoruz. Yani bu bambunun önemini, bambunun hani ne kadar uzun ömürlü olduğunu anlattım.
Hani tedarik edip kullanabilirseniz bütün sebzelerinizde, fasulyede, domateste, nedir, biberde hepsinde kullanabiliriz bu bambuyu. Bu videomuzda da domateslerimizi nasıl değneğe alacağımızı, ne zaman değneğe alacağımızı ve ne şekil alacağımızı anlattım. Özellikle hani bir içine girmemesine dikkat edin. Böyle tek sıra yapın. Her tarafta güneş alsın domateslerimiz. Bakın hani sağından solundan domatesler güneş alacak. Çok güzel bize ürün verecekler. Organik Köy Yaşamı'ndan bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımızı beğenip abone olursanız bizlere destek olursunuz. İyi günler diliyoruz.